Merhaba arkadaşlar. Bugün Flex City'deki hırsız mesleğinin ne kadar kolay ve ne kadar para verdiğini size göstereceğim arkadaşlar. Bu altmış seviye üstü için geçerli. altmış seviye gençleri sadece mesleği yapabiliyor Flex City'de. Hızlıca girelim. İlk önce birinci şart arkadaşlar. Hızlı bir arabanız olacak veya helikopteriniz, jetpack'iniz de olabilir. Sonra şuradaki bölgeye gidiyorsunuz arkadaşlar. Zaten oynayanlar biliyordur. Eğer oynamıyorsan da yükle derim. Şimdi sen. Arkadaşlar sadece bir iş yapacağım. Sadece bir iş yapacağım. Ve ne kadar verdiğini göstereceğim arkadaşlar. Genellikle en düşük e, bir çalışmada altı bin, dört bin, üç bin box veriyor. Bak sadece şu an bir tane A T M soygununda bu kadar veriyor. Bazı, bazen yüz bin veriyor ama çok nadir oluyor böyle. üç yüz bin falan da verdi oluyor. Daha fazlasını görmedim arkadaşlar. Allah Allah. Tövbe estağfirullah. Bu ne ya? otuz bir çıkarttık ya. Adam olsaydınız o yapmazdım. Adam oldunuz mu? Oldunuz mu? Oldunuz mu lan? Abi aracın içine ettiler ya. Ya al işte ya. Hep bunların yüzünden geldi. Bana saldırana ben de saldırırım. Adam olay. Bak Eysen yine aracı çıkarttı, ben onu.
Hadi. Hızlı. Ratatatata. Allah'tan şimdi başka yerlere çıktı da. Abi orada da, onun yakında da polis var ya. Gerçi zaten bittik. Çünkü bak yine bir param gitti ya. Her zaman böyle iki bin beş yüz T L, iki bin beş neyse arkadaşlar. T L dediklerimi siz oyun parası olarak anlayın. Şimdi ben anlatamam bu kadar. Üşeniyorum. Derim çok üşeniyor. seksen dört üç otuz sekiz. Oha polis. Polis geldi lan. Kaç. Şş, öldürdün mü? Beni öldürme. Abi. Şu video bitsin zaten Eşref'teki bölümünü bitireceğim arkadaşlar. Bir at vermediniz. Abone gitsin ya. Yanlışlıkla çarptım ya. Adam tutmasaydı ya şimdi. Değil mi?
Oh. Mallar, Allah belanızı versin. Video bitsin, o zaman yanına gideceğim. Nerede burası? Arkadaşlar bu işten sonra çok merak ettiğim bir şeye bakacağım. Nerede yetmiş dokuz? seksen. seksen yedi. Ee, on altı bin kazan. Ya senin ananı sikeyim kral. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Amına oğlum. Kilime bakacağım arkadaşlar. Ve yüzüncü günüme ulaşıyorum ya. dokuz bin üç yüz dokuz öldürme yapmışım arkadaşlar. Oha! Ben bu kadar yaptığımı bilmiyordum lan. Oha! Mağazaya bakayım ben. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bir işte de bu kadar kolay para kazanılıyormuş yani. Bir işte on sekiz bin, yani sekiz dakikada on sekiz bin, on altı bin bir civar yaptık. altmış seviye olanlar çok şanslı şu an.